Merhaba arkadaşlar, ben okul öncesi alan öğretmeni Onur Teke. Her gün soruyu sorup cevabını açıklıyoruz. WhatsApp grubuna katılmak için açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Günün sorusu drama dersinden gelmiş. Drama etkinliklerinde sürecin uzadığı, rol oynama, duvardaki rol, rol koridoru, düşünce izleme gibi birçok tekniğin kullanıldığı, süreç çatışmalarının ortaya çıkıp çözümlendiği, hedeflenen kazanımlara ulaşıldığı aşama aşağıdakilerden hangisidir? Drama aşamalarından 4 ya da 5 kez soru gelmiştir daha önce arkadaşlar. Dramanın aşaması dediğimizde ya ısınma gelecek aklımıza, ya canlandırma gelecek ya da değerlendirme gelecek. Planlama diye bir aşaması yoktur. Sonuçlandırma diye bir aşaması yoktur. Peki hocam bu aşamaları kısaca tanıtalım. Isınma en kısa aşamalardır değerlendirme ile beraber. Canlandırma aşaması çok uzundur. Canlandırma aşamasında olaylar gelişir. Canlandırma aşamasında en fazla teknik kullanılır. Canlandırma aşamasında çatışmalar ortaya çıkıp çözümlenir. Canlandırma aşamasında hedeflere, kazanımlara ulaşılması beklenir. Bu yüzden cevabımız Ceyhan. Peki hocam ısınmayı nasıl sorardı bize? Isınma sürecin başında olur, kısadır, lider daha aktiftir. Hocam değerlendirmeyi nasıl sorar? Değerlendirme sürecin sonundadır, yine kısadır. Hem lider hem grup aktiftir. Değerlendirmede kazanımlara ulaşıldı mı, ulaşılamadı mı bu anlaşılır. Dikkat! Kazanımlara ulaşılan aşama derse canlandırma, ulaşılıp ulaşılmadığı belirlenen aşama derse değerlendirme. Bunlar da kısa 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 hap bilgiler olsun. Görüşmek üzere.